Şöyle dönem de. Neyse, sürpriz yapacaktım. Her neyse. Şöyle bir şey yapasım geldi. Goley. Sığmadığı çok alakasız yaptım işte orayı. Kötü oldu. Şurayı da bir tamamlasam iyi ederim. Her neyse. Video programı açınca birden kasmaya başladı. Üzgünüm. Oy sesime bir şey oldu ya. Bir tane arkadaşımız vardı. AFK oldu da. Ya tanımıyorum. Buradan ne? Press DK1 Elektroleşme, her neyse, Quaresma yazmaya mı çalışmış bilmiyorum. Bu arkadaş map'i sevmiş galiba, bilmiyorum ama bir şeyler yazdıydı bana. Neyse, tam ünlü değil de işte videoda çıktı, ne güzel. Bu bir Steve. Steve nereden çıktı? Steve. Her neyse, size şöyle bir harita göstereyim. Duyuruya gelince duyuru, bu aralar video çekme, yani birkaç gündür video çekmiyorum. İlk hemen Goley serisinin devamını hemen çekeceğim. Daha sonra Minecraft'ta yine başlayacağım. Yani durmadım yani, devam ettireceğim. Ya başlayacağım dediğim uzun zaman yapıp video çekmedim de yani birkaç gün, uzun zaman benim uzun zaman. İşte böyle bir Goley şeyi yaptım. Elimden geldiği kadar tek başıma yaptım. Hiçbir kişi yoktu zaten, gitmiş şu çocukları tanımıyorum zaten. Ya şunu da Emre ile yaptıydık. <laughs> Çok canım sıkılıyor. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ne diyeyim? Goley'de de işte altın <laughs> bol olsun.